Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes. Arkadaşlar çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Arkadaşlar bugün Dila Kent ve dış sesi arayacağım. Görüntülü bir şekilde bakalım neler olacak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açan ve yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini okuyacağım. Siz de bir sonraki videoda çıkmak istiyorsanız bu videoya like atın, kanala abone olup bildirimleri açın ve bir de yorum bırakın arkadaşlar. Ve abone olurken dediğim gibi mutlaka bildirimleri açın. Şimdi okumaya başlıyorum. Instagram'dan da takip edin arkadaşlarımızı okuyacağım. Instagram adım enes pala sıfır yedi. İsterseniz Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Okumaya başlıyorum arkadaşlar. Koray Sarı, Emir Ünal, Ece Nur Çiftçi, Ayşe Bilge, Miray Miray, Zafer Kemeroğlu, Can Gökali, Murat Kambir, Ceylin Özel, Ahmet Karadeniz, Buglem Derin, Nehir Gökdemir, Asiye Kardeş, Alparslan Can, Naz Melek, Şerife Özer, Mahmut Tamer, Furkan Alıcı, Burçin Kaplan, Meryem Güneş Görmez, Ahmet Mete, Arda Karaca, Selami Apak, Bro Kralı Burada Gümüş, Murtcan T R, Saffet Akcan, Ahmet Erkan, Koray Sarı, Vedat Ahmet, Oyun Dünyası, Uyumsuz Kardeşler, Beren Elif, İlayda Aslanboğa, Yalçın'ın Oyun Kanalı, Her Şey Çok Basit, Engin Akgüz, Ege Demir, Mustafa Ebidit, Turgay Yapaz, Emre Özyurt. Okudum arkadaşlar. Bir sonraki videoda siz de bu şekilde çıkabilirsiniz. O zaman hadi videomuza devam edelim. Mükemmel bir video. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanala abone olup abone olduktan sonra da şu zil butonuna tıklayıp bildirimlerin tümünü etkin hale getirdiğiniz zaman bütün videolardan anında haberdar olabileceksiniz ve hiçbir videoyu kaçırmayacaksınız.
Şimdi aramaya geçiyoruz. İlk önce Dila ablayı arayacağım arkadaşlar. Bakalım Dila ablayla konuşabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Hadi o zaman. Yavaştan telefon alıyorum. Çok heyecanlıyım bu videoda arkadaşlar. Evet bakalım hemen şöyle. Plaka yerli bak. Arkadaşlar görüyorsunuz bu şekilde arıyorum şimdi. Bakın arkadaşlar. Aa, reddetti. Bir daha arıyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Kamera. Oha! Arkadaşlar Dila abla reddetti. Allah Allah. Bakın şöyle size profil resmini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tekrar arıyorum Dila ablayı. Umarım bu sefer telefonu açar. İnşallah konuşabiliriz. Bu arada Dila ablayı kimler seviyor? Dila ablayı sevenler, dış sesi sevenler yorumlara yazsın. Ben izliyorum Dila ablayı. Siz de izliyorsunuzdur arkadaşlar. Kimler izliyormuş görelim. Evet şimdi tekrardan arıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Bakın.
Aa, arkadaşlar Dila abla şu an çevrim içi fakat açmadı. O yüzden ya bir daha aramayı düşünmüyorum çünkü yani bilmiyorum, açmadığına göre belki bir işi vardır arkadaşlar, bilemeyiz tabii ki de. Her neyse, o zaman şimdi de arkadaşlar dış sesi görüntülü arayacağım. Bakalım dış ses açacak mı arkadaşlar? Dış sesle alakalı diğer videolarımızı da izlemediyseniz şuradan tıklayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güzel videolardı. Ve devamı için ya bir sonraki videoda tekrar arayacağım arkadaşlar. Hani tekrar aramamı istiyorsanız Dila ablayı falan yazabilirsiniz, like atabilirsiniz. Şimdi dış sesi arayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi de dış sesi görüntülü arıyorum. Bakın görüyorsunuz şöyle. O dış ses mer abi merhaba.
Dur lan. Merhaba kardeşim, buyur.
Ee, rahatsız etmiyorum değil mi abi?
Aa sen şu geçen görüntülü konuştuğumuz çocuk değil misin?
Evet abi ben oyum. Arkadaşlar bakın. Ben de video çekiyordum abi de. Öyle yani. Ne yapıyorsun? Umarım keyfin yerindedir.
İyiyim kardeşim, keyfim yerinde, ailemleyim. Öyle. Sen ne yapıyorsun, nasılsın bakalım?
Ee, ben de iyiyim abi. Sesin biraz değişik geliyor da. Biraz galiba yeni uyanmışsın gibi.
Biraz doğru bildin. Yeni kalktım ama biraz da hastayım. Sesim ondan biraz böyle.
Ha, geçmiş olsun abi. Umarım bir sorun yoktur.
Yok bir sorun yok. Ya normal üşüttüm işte.
Ha. Abi e, şey ben az önce Dila ablayı da aradım da açmadı. Ben de seni arayayım dedim.
Dila, şu an, Dila şu an müsait değil kardeşim. Ee, kendi evinde o. Yani bugün müsait değildir büyük bir ihtimal.
Ha, belki video, belki video çekiyordur abi.
İyi yapmışsın beni aradığına.
Ama sen beraber video çekiyorsunuz gerçi.
Bilmiyorum, haberim yok.
Aynen abi.
Ya ben normalde beraber video çekiyoruz ama haberim yok şu an, hiç bugün konuşmadım işte.
Hmm, anladım abi. Abi kanalıma baktın mı, izliyor musun videoları? Umarım seviyorsundur.
Abone oldum kardeşim, videolarını falan izledim. Ben aradım videoyu falan da attım.
Oo, teşekkür ederim abi. Like attın mı?
Güzel oldu. Like attım ama yorum yapmadım kardeşim.
Olsun abi ya, canın sağ olsun. Çok teşekkür ederim ya. Siz de arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Videodayım bu arada abi.
Like isterim o zaman ya. iki bin like gelir senin bu videona.
iki bin like. Oha, bence gelmez ya.
Aynen.
Gelmez arkadaşlar bence.
Tahmini olsun gelir belki. Çünkü senin kanalına baktım. Neredeyse elli bin falan abonen var. Gelir büyük bir ihtimal kardeşim.
İnşallah abi ya. Çok teşekkür ederim abi. Ee, rahatsız ettiysem özür dilerim. Kendine iyi bak. Seni çok seviyoruz.
Rica ederim.
Herkes seni çok seviyor.
Rica, R- rica ederim, ne rahatsızlığı. Ama böyle video çekeceğin falan zaman bir haber ver önceden, biraz hazırlanayım kardeşim.
Tamam abi, çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Arkadaşlar dış sesle konuştuk. Çok iyiydi. Bence çok güzel bir video oldu. Like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çok mutlu oldum şu anda arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Dış sesi tekrardan ve Dila ablayı tekrardan ulaşabilir miyim bilmiyorum. Ee, tekrardan aramamı istiyorsanız arkadaşlar dış sesi like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. İstiyorsanız tekrardan çekerim bu videoları. Ve başka ne videoları istiyorsunuz arkadaşlar? İstediğiniz içerikleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Dileklerinizi, isteklerinizi, görüşlerinizi, yorumlarınızı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Kanala abone olup abone olduktan sonra da şu zil butonuna tıklayıp bildirimlerin tümünü etkin hale getirdiğiniz zaman bütün videolardan anında haberdar olabileceksiniz ve hiçbir videoyu kaçırmayacaksınız. Abone olup bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.
Şu şekilde arıyoruz. Oha! Oha açtı. Arkadaşlar! Arkadaşlar! Oha! Telefonu açtı, inanamıyorum. Oha, dış ses! Dış ses merhaba. Merhaba dış ses. Beni duyuyor musun? Arkadaşlar. Oha! Dış ses telefonu açtı. Alo. Sesim geliyor mu? Dış ses. Alo. Dış ses.
Alo? Alo, kimsin?